Hocam selamlar.
Merhaba Murathan.
Nasılsınız hocam?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim hocam. Bugün iddialı bir kazak var üzerinizde.
Yok ya, standart işte.
Fıstık yeşili.
Evet.
Yok hocam, yeşil, fıstık yeşili kolay kolay herkese yakışacak bir renk değil yani. Zor bir renk. Yani yakışmış size de bayağı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biraz <laughs> yine övülünce hocam niye böyle şey oluyorsunuz?
Ben, ben böyle sevmiyorum herhalde fazla övülmeyi.
Kitleniyorsunuz far görmüş tavşan gibi. Aynen yok ama hocam hep tarzsınız.
Sağ ol.
Pantolonunuzu göstermiyoruz ama o da bayağı tarz bir şey.
Sağ ol, sağ ol.
Stil danışmanımız burada Meryem ablaya, Meryem Kalkavan'a.
Evet, ona da buradan selamlıyoruz kendisini. <laughs>
Aynen, çok güzel parçalar seçiyor. Hocam bugün can sıkıcı bir konumuz var. O da enfeksiyon. Enfeksiyon her cerrahi müdahalede herkesi korkutan bir konu aslında genel olarak ama biz tabii burada burun ameliyatı da enfeksiyon meselesini konuşacağız.
Hı hı.
Bu enfeksiyon niye bu kadar canımızı sıkan bir mesele nedir diye sorayım hocam enfeksiyon.
Hı hı. Yani enfeksiyon, cerrahi yapılan alanın enfekte olması, yani orada iltihabi bir süreç gelişmesi olayı. Yani her cerrahide olduğu gibi burun estetiğinde de öyle bir ihtimal oluyor bazen. Yani ne kadar dikkat edilse de. Tabii bunun olmaması için zaten işte hastanın ameliyattan önce, hasta uyuduktan sonra yüzü, tüm yüzü, saçları falan özel solüsyonlarla yıkanıyor. İşte burun deliklerinin iç kısımları vesaireler. Ve tabii ki ameliyat sırasında da steriliteye, yani temizliğe özen göstermek gerekiyor tabii ki mutlaka.
Bu ameliyat sırasında olan bir şey mi hocam yoksa sonrasında da oluyor mu?
Şöyle, genellikle bu enfeksiyonlar hani ameliyattan sonra olursa genellikle ilk bir hafta on gün içinde oluyor. Bazen geç dönemde de olabiliyor ama geç dönemde olan enfeksiyonlarda başka sebepler de aramak lazım. Mesela bazen erimeyen dikişlerle iş yapıldığında o erimeyen dikişler burun boşluğuna çıkarsa eğer, yani yanlışlıkla çıkartıldıysa cerrahi sırasında oradan burun içindeki bakteriler o iplik vasıtasıyla burun içine ulaşabiliyorlar ve enfeksiyon gelişebiliyor. E, hatta geçenlerde böyle bir hastamızı ameliyat etmiştik, revizyon ameliyatı. Sürekli tekrarlayan burun enfeksiyonu oluyordu. Ameliyattan sonra sürekli burnu şişiyor ve işte antibiyotik kullanmak zorunda. İşte biz onu yine ameliyat ettik. Oradaki erimeyen iplikleri çıkarttık vesaire. Onda da öyle bir durum vardı. Yani iplikler burun boşluğundan geçilmiş. Yani bu dokunun içinde kalmamış da burun boşluğunda da gözüküyordu iplikler. Onları falan temizledik. Herhalde bir şey olmayacak.
Hocam o kısmı konuşacağım da İlk soruma bağlantılı bir şey sorayım. Çünkü ameliyat olmaya düşenlerin büyük korkularından bir tanesidir.
Hı hı hı.
Çünkü internette de bu konuda yazılıp çizilen şeyler var. Yani bir hastanın ameliyat esnasında enfeksiyon kapma riski düzeyi nedir? Ha, ben biliyorum ama o
Düşük. Yani burun ameliyatlarında enfeksiyon riski çok düşüktür. Benim bugüne kadar yani yıllar içinde iki ya da üç tane oldu bu kadar yıl içinde. Yani burun estetiği sonrası enfeksiyon gelişen hastam. Bir tanesi ciddi bir enfeksiyondu. Sonradan bir daha revizyon yapmamız gerekti. Çünkü oradaki enfeksiyon geliştiği zaman orada kıkırdak dokuyu da bozuyor. İşte burunda deformiteye sebep olabiliyor. O hastamıza daha sonra tekrar bir revizyon cerrahisi yaptık. Can sıkıcı bir şey ama çok şükür ki olma ihtimali bayağı bir düşük. Tabii ki şartlara dikkat edilirse çok düşük olma ihtimali.
yani o ameliyatta çok yüksek sterilizasyon var hocam. Çok yüksek bir disiplin var.
Evet. Ama oluyor. Neden olabilir? Çünkü burun içi zaten steril bir yer değil. Biz ne kadar temizlesek de o en arka kısımları temizleyemiyorsunuz yani bir şekilde. Ve sonuçta orada işte kullandığımız aletler oraya değiyor, doku içine değiyor. Ama aslında bunu vücudun kendi bağışıklık sistemi bu işi hallediyor yani. Ama bazen de olabiliyor. Olabilecek bir şey. Zaten olmaması için de burun ameliyatında önce zaten hastaya ameliyat sırasında bir antibiyotik veriliyor. Yine biz ameliyattan sonra da antibiyotik tedavisi başlıyoruz bir hafta süreyle.
Bunu erken erken tespiti çok önemli mi hocam?
Önlem, önlem amaçlı. Tabii ki hemen kendini belli ediyor. Şişkinlik olur, kızarıklık olur, ciddi enfeksiyonlarda ateş olabilir, akıntı olabilir.
Böyle şey geliyor mu hocam?
Belli eder.
İltihap gibi sarı bir şey.
Tabii benim o hastamda resmen şu burunun ortasından bir delik açılıp oradan iltihap böyle akmıştı yani bayağı. Tabii bayağı yoğundu ondaki enfeksiyon.
O kadar.
Kaç yıl oldu ya? Bir yedi sene oldu. yedi sene önce öyle bir şey yaşamıştık, evet.
Vay. Çok da nadir olduğu için hatırlanıyor bayağı geriye dönük.
Evet. Hı hı.
Buradaki ipe reaksiyon durumu.
İp reaksiyonu ayrı bir şey. Bir de işte o ipin dışarı çıkması olayı ayrı bir şey. Yani eğer dikiş atılırken burun boşluğundan geçilirse, yani burun boşluğunda herhangi bir ip olursa, erimeyen ipten bahsediyorum. Eriyen iplerde böyle bir şey olmaz. Erimeyen iplerde bazen olabiliyor. Ama bir de erimeyen iplere bağlı bir bizim prolen reaksiyon dediğimiz bir durum var. Bazen doku o erimeyen iplere tepki gösterebiliyor. Bazen aralı şişlikler yapabiliyor. O daha farklı bir şey.
Bir de ipin dışarı çıkma durumunda mı enfeksiyon?
Evet, ip dışarı çıkarsa o zaman enfeksiyon oluyor.
Hmm. Burun içindeki iplerden bahsediyoruz değil mi hocam? Burunun alt kısmındaki şeylerden bahsetmiyoruz.
Yok, bunlar değil. Burunu şekillendirirken kullandığımız iplerden.
Peki hocam biz ameliyat yaptıktan sonra hasta işte kendi kişisel hijyenine dikkat etmek ya da etse bile hani başına gelebilir mi? Bir. İkincisi ne yapması gerekiyor? Bir şey yapması gerekiyor mu?
Yani gelebilir, gelmez diye bir yüzde yüz bir şey hani veremiyoruz tabii ama hani vermemesi için zaten antibiyotik tedavisi başlanıyor. Yine bu burun deliklerinin iç kısmına yine bir antibiyotikli pomat veriyoruz. Onları sürmesi için hani oralardan bir içeriye enfeksiyon yayılmasın diye. O gibi antibiyotikli kremler artı ağızdan antibiyotik bir hafta süreyle dediğim gibi yani neredeyse ortalamaya baktığınızda yılda bir kere bile olmaz yani. Çok Yaşadığımız bir şey değil ama hani böyle bir ihtimal var, oluyor.
Tabii insanları korkutuyor hocam. Bir şeyin hep en kötüsünü düşünüyoruz ya.
Ya şunda önemli, mesela kişinin başka bir hastalığı vardır. O hastalık yüzünden bazı ilaç kullanıyordur. O ilaçın bağışıklık sistemini baskılayıcı etkisi varsa o gibi hastalarda özellikle ciddi dikkatli olmak lazım. Hani onlarda enfeksiyon gelişme ihtimali daha fazla olabilir. İşte ne bileyim, düzenli kortizon kullanan bir hasta olabilir. Başka türlü bağışıklık sistemini yine baskılayan ilaçlar var. Onlardan kullanıyorsa o zaman tabii daha da şey yapmak lazım.
Burun ameliyatı sonrası orada bir enfeksiyon olma durumunda bizim tek kurtuluş yolumuz ameliyat mı hocam? Bir de e,
Hayır, antibiyotik. Antibiyotik verilir. Erken dönemde hemen yakalanır, antibiyotik verilir. Yani toparlarsa bir sıkıntı çıkmaz zaten.
mesela şunu, şöyle bir cümle duyabilir miyiz bir hastadan?
Ciddi.
Benim ameliyatım üzerinden bir ay geçti, bir ay geçtikten sonra burnumda enfeksiyon oldu gibi bir cümle duyabilir.
İşte o ip, ip olayında olabilir o. Bir ayda, yani ip dışarı çıktıysa olabilir.
Ne? Nereye kadar? Nereden sonra kesin olarak artık enfeksiyonun ihtimali artık yara iyileşmiştir, ip çıkmaz.
üç dört ay sonra herhalde olmaz yani.
üç dört ay sonra bir daha şey...
Olmaz. Aha. Tabii tabii.
Orası bize temizleniyor mu hocam? Siz hani aktı falan dediniz ya hastada, kendi hastanızdan örnek verdiğinizde buradan böyle sarı iltihap aktı. Temizlenip şey mi yapılıyor yoksa hani böyle bazı şeylerin videoları görüyoruz ya böyle enfeksiyon.
Aktı derken orada apse oluyor sonuçta, enfeksiyon. O apse kendini bir yerden dışarı atıyor.
Hı hı.
Yani işte o şey kendini gösteriyor yani.
Ha, anladım hocam. Bu diş üzerinden gidiyorum hocam. Ameliyat olma durumu da ortaya çıktığını kabul edelim. Yani hastada bu süreci göremedi.
Revizyon ameliyat gerekti diyelim.
O evet o enfeksiyon durumu.
Çok karıştı lan olay.
Yok yok şeyde karışmadı hocam. Şunu diyeceğim. Diyorum ki yani enfeksiyon var. Hasta bunu fark etmedi burnun.
Fark eder.
Kesinlikle fark eder mi?
Fark eder. Kızarır, şişer, ağrır.
Bu enfeksiyon illa ilk ilaçla tedavi edilecek sonra mı ameliyat? Yani enfeksiyon...
Tabii tabii. Ya şöyle ameliyat şöyle, enfeksiyona bağlı burunda şekil bozukluğu olduysa ameliyat, yoksa şart değil.
Ha anladım hocam. Ben şey düşündüm. Enfeksiyon her halükarda burada kıkırdak falan hepsini eritir geçer diye.
Erken dönemde saptanırsa bir zarar vermeden kurtarılır ama enfeksiyon ilerlerse o zaman zarar verir buruna.
O zaman yine kontrollerin önemi ortaya çıkıyor hocam.
Tabii.
Özellikle değil mi?
Hı hı.
Erken dönemdeki kontroller de kendi şey yapıyor da gerçi uzun dönem gelmiyorlar. Hastalar <laughs> erken dönem genellikle bir hafta, on gün, bir ay geliyorlar hocam.
Geliyorlar ya.
Uzun dönem geliyorlar mı hocam?
Çağırırsak yani çağrılan hasta geliyor genelde. Yani çok uzaktaysa ya da başka şehirdeyse tabii mümkün olmuyor da.
Nereden sonra gelmeye gerek yok hocam?
Yani birinci yıldan sonra rutin kontrol yapmıyoruz genellikle.
Ha.
Rutin özellikle hastayı çağırmıyoruz yani ille gelin diye.
Tamamdır hocam. Her de enfeksiyon konusunda daha detaylı ne kadar konuşulabilir bilmiyorum. Hastalar açısından düşünüp ben her şeyi sormaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani ben de enfeksiyon olsa neler sorarım doktora diye. Zaten burada o ilaçların ismini falan paylaşamıyoruz. Bazen soruyorlar.
Hayır canım yok.
Hocam hangi ilacı kullandı?
Hayır canım yok.
Yani öyle bir bilgi de yok yani. Soruyorlar hocam. Bu arada çok sık da karşılaşıyoruz böyle bir ilaç ismi öğrenme gibi bir şey.
Evet evet. Yok öyle bir şey. Yani sonuçta oradan kültür alınıyor enfeksiyon yerinden de. O detaylı bir proses yani, ona direkt şu ilacı kullan falan denmiyor yani.
Aynen öyle. Yine merak <laughs> edip sorarlarsa da ilaç Kelimesi geçince muhakkak böyle bir soru geliyormuş gibi bir gözlemim olduğu için bunu ekliyorum.
Hmm. Evet.
Onun için benim soracağım bir şey yok hocam. Sizin ekleyeceğiniz bir şeyiniz var mı?
Yok, benim de yok.
Korkmayın. <laughs> Son mesaj.
Çok nadir gelişen bir olaydır. Yani çok ciddi anlamda korkmayı gerektirecek bir durum yok.
O zaman bir sonraki videoya geçelim mi hocam? Fıstık yeşil kazağınızla.
Geçelim.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.